İnsan ruhunun ana vatanıdır çocukluğu. Her duygu, her düşünce o toprakta filizlenir, orada yetişir. Bizi biz yapar çocukluğumuz. O yüzden zordur büyümek bazıları için. Bilinmezdir. Kimimiz korkusundan çocukluğunun arkasına saklanır. Kimimiz de çocuklarının arkasına. Kimimiz de kaçmak ister çocukluğundan. Yaralarını sarmak için büyümek, değişmek ister. Ama kolay değildir köklerinden kopmak. Ana vatanını bırakıp başka bir toprakta yeniden filizlenmeye çalışmak. Gökyüzü gibi bir şey bu çocukluk dediğin. Hiçbir yere gitmiyor. Günaydın.
Güner, bunu ne zaman yazdın? Çok güzel olmuş.
Dün gece pek uyuyamadım da açılışta programda kullanırız diye düşünmüştüm. Eline ne oldu senin?
Ay yok, önemli bir şey değil ya. Esas sana ne oldu? Sen niye uyuyamadın?
Günaydın.
Aa, Naz.
Tarzımı değiştirdim. Bak nasıl olmuş?
Değişik.
Yani alıştıra alıştıra yapsaydım bari.
Hayır bunun nesini beğeniyorlar anlamadım da. Alışırım.
Sen her halinde güzelsin canım.
Sağ ol Gügüşüm ama gördüm.
Neyse, sonuç olarak sen iyisin değil mi Naz? Her şey yolunda.
Aşkım, aşklarım, delirmedim. Korkmayın. Madem bu erkekler aşkım ben seni böyle beğeniyorum, bakımlı beğeniyorum deyip sonra böyle özensiz kadınlara bakıyorlar.
O laf tam tersi değil miydi?
Tabii ki öyleydi.
Tabii ki öyleydi. Değilmiş işte. Gördük kadını. Ama korkmayın. Ben bu oyunu bozarım. Madem trend bu, okey. O zaman ben de böyleyim. Bu.
Nazcığım hadi ama artık sonuçta programı böyle sunamazsın. Bir noktada kalkıp hazırlanman gerekecek hadi.
Aa. Yo, gayet hazırım. Bak, böyleyim, böyle sunacağım. Hayır, bence zaten loser olmanın da iyi yanları varmış. Loser demişken sen ne yaptın Gügüş?
Yuh artık Naz çüş.
Hayır ya, hayır hayır. Yanlış anladım. Ben hiç Gügüş'üme loser der miyim? Altan'a dedim, ondan hala loser mı olur? Gügü.
İstediğini söyleyebilirsin, sorun değil.
Güner'cim biliyorsun Naz bizim bildiğimiz Naz. Sen iyi misin?
Çok özür dilerim, çok çok özür dilerim. Vallahi billahi ben sana söylemedim. Hem sen beni bilmiyor musun? Ben <laughs> zekalı gibi bir tipim yani.
Yok canım estağfurullah. Ben ona ağlamıyorum. Sinirlerim çok bozuk. Dün gece Altan bizi terk etti.
Ne?
Ne? Ya niye daha önce anlatmadın?
Fırsat olmadı ki.
Yani nereye doğru? Yani nasıl ya?
Şimdi evde.
Bir dakika ben şimdi anlamadım. Önce Altan terk etti dedin. Şimdi gitti mi gitmedi mi? Evde mi değil mi?
Ay canım.
Sağ ol canım. Aslında önce evden gitti, sonra geri geldi.
Allah Allah, uçağını mı kaçırmış beyefendi? Yani ne kadar saçma bir şey bu ya.
Sen şunu bize baştan anlatsana.
Hadi aç şu telefonu, aç. Aç.
Küfretmeden soracağım. Sizce nedir bu Altan hocamın derdi?
Bir bilsem kaç yıllık kocam ben tanıyamıyorum. Hem beyninde tümör mü var artık ne varsa bildiğim tanıdığım Altan gitti, bambaşka biri geldi.
Peki ne yapmayı düşünüyorsun şimdi?
Bilmiyorum, ben kendi hislerimi de anlamıyorum. Yabancılaşma hali. Sanki bütün bunlar benim başıma gelmemiş gibi. Sanki orada o salonda Güner değil de ben ona dışarıdan bakan birisiymişim gibi. Kafamın içi karmakarışık.
Al işte sen de babam gibi oldun. Ben çok iyi biliyorum bunu. Hayatım aşırı üzüntüden ruhun bedenden ayrılması durumu. Yaşayan ölü sendromu Gügüş. Geçmiş olsun.
Öyle bir şey mi var?
Var.
Ha, sağ ol.
Bence böyle hissetmen çok normal. Kendine biraz zaman vermen lazım.
Peki ya şimdi yine saçma sapan bir şey yaparsa? Zaten çocukların bütün dengesi kayboldu, bitti, tükendi.
Ya Güner'cim, zaten sen ne yaparsan yap her şey olacağını varacak. Bak şimdi Altan kafasına bir şey koydu. Yapabildin mi? Bir şey değiştirebildin mi? O yüzden sen sakin olacaksın. Sen çocukların için sakin kalacaksın.
Sizin bu itidal dolu konuşmanızı asla bozmak istemiyorum ama. Bakın tekrar soruyorum. Bu Altan'ın hayatında biri olabilir mi? Güner. Yani bu gitmeler gelmeler falan hani her şey onunla alakalı olabilir mi?
Hayatında biri olsa niye evine geri dönsün ki?
Evet işte onu ben de şey yapamadım. Oturtamadım yani. O benim de kafamı karıştırıyor.
Saçmalamayın. Bence her şey çok açık. Altan antropoza girmiş. O yüzden böyle saçma sapan şeyler yapıyor. Bence sen de lütfen ona uyup böyle sağa sola savrulma. Lütfen.
Haklısın.
Oh ne güzel ya. Vallahi ben de antropoza girmek istiyorum. Olmuyor mu? Biz giremiyor muyuz? Hayır kıyak iş ha. Ha diyorsun ki kafam gitti. Ondan sonra gelsin deri ceketler, motorlar, genç kızlar. Oh mis.
Hiç de öyle dışarıdan göründüğü gibi bir şey değil diyorlar.
Ha kim diyor?
Arkadaşlarım,
<laughs> Hangi arkadaşların?
motorcu arkadaşlarım.
Hmm.
Hmm. Sizin üçünüzün nesi var ya? Perişan görünüyorsunuz. Ha?
Hiçbir şeyimiz yok. Gayet iyiyiz. Öyle kadın muhabbeti yapıyoruz kendi aramızda.
Hmm.
<laughs> Antropoz mu sizin kadın muhabbeti? <laughs>
<laughs> Bugün öyle oldu. Ne yapacağım?
Sizi çok iyi anlıyorum. Bir derlenip toplanın çünkü gerçekten korkunç görünüyorsunuz. Geç kalmayın, tamam?
Sen yıkılıyorsun bugün.
Her zamanki halim.
Hmm.
Hmm.
Sevimsiz işte. Hayır adam bizi manyak zannediyor bence.
Normal değil mi? Öyle davranıyoruz.
Ama ah bir bile bilse, bir bilse neden? Gügüşüm gel canım hadi gel. Ah, gel canım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.